Herkese iyi akşamlar. Değerli arkadaşlarım, bu akşam sizlerle duruşmaya ilişkin bazı görseller paylaşacağız. Bu görseller üzerine uygulamada karşılaşacağınız mahkeme salonları ve çeşitli cübbeler, giysiler üzerinde duracağız. Değerli arkadaşlarım, herkese iyi günler tekrardan. Duruşma üzerinde duruyor idik. Bugüne kadar hep duruşmadan konuştuk. Ama sizinle bir görselle duruşma salonunu, bir ağır ceza mahkemesi duruşma salonunu artık paylaşıyorum. Uygulama çalışması olarak da kabul edebilirsiniz. Bu duruşma salonunda kim nerede bulunması gerekiyor? Kim hangi koltukta oturması gerekiyor? Bunların üzerinde duracağız. Şu anda görmüş olduğunuz görselde bir numaralı beyaz renkli bir numaralı bölüm, yani sol bölüm müştekinin, katılanın veya katılan vekilinin bulunması gereken yer. Bu masada katılan şikayetçi veya müşteki ya da onun vekili bulunmaktadır. 2 numaralı masa ve sandalye şüpheli sanık müdafiinin bulunmuş olduğu yerdir. Sanık müdafi de bu resme göre sağ tarafta mavi renkli 2 numaralı masada bulunması gerekir. Burada durur kendisi ve müdafi görevini bu masada icra eder. Değerli arkadaşlarım, 3 numaralı alan, gördüğünüz çevrili alan bir sanıkların yer aldığı bölümdür. Sanık tutuklu olsun veya olmasın bu bölüme getirilmektedir. Tutukluysa kolundaki bağlar çözülmek suretiyle bu alana getirilip oturtturulmaktadır. Tutuksuz bir sanık ise yine kendisi duruşma salonuna girdikten sonra bu bölüme gelip oturması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, dördüncü alan yani kürsü. Kürsüde orta masada görüyorsunuz burada dört ayrı sandalye. Birisi biraz daha değişik. 4 numaralı sandalyede buradaki ağır ceza mahkemesi olduğu için mahkeme başkanı oturur. Asli ceza mahkemelerinde farklı olarak sadece tek bir koltuk vardır kürsüde. Orada da hakim oturur. Şu an itibariyle Cumhuriyet Savcısı olmadığı için Cumhuriyet Savcısına ait bir koltuk da söz konusu değil.
Değerli arkadaşlarım, ortada heyetli mahkemede ortada, yani 4 numaralı sandıkta koltukta başkanın oturduğunu ifade etmiştik. Buna göre kıdemli ve kıdemsiz üyeleri de ifade etmek gerekir. 5 numaralı alan, 5 numaralı koltukta oturan kişi kıdemsiz hakimdir. Hakimin solunda kalmaktadır. 6 numaralı koltukta oturan hakim, yani Cumhuriyet Savcısının yakınında oturan hakim ise kıdemli hakim olduğunu ifade edelim. Biliyorsunuz veya daha sonraki derslerde üzerinde duracağız. Oy toplanırken önce kıdemsiz hakimden, yani 5 numaralı hakimden, daha sonra kıdemli hakimden oy toplanması gerekiyor ve bu surette karar tesis edilmesi söz konusu. Değerli arkadaşlarım, 7 numaralı koltuk Cumhuriyet Savcısının oturmuş olduğu koltuktur. Burada duruşmada iddia makamını temsilen kamusal iddia makamı adına Cumhuriyet Savcıları bulunmaktadır. Burada öteden beri bir tartışma olduğunda ifade edelim. Gördüğünüz gibi 2 numaralı koltukta müdafiler bulunmaktadır ve kürsüye göre alt tarafta yer almaktadır. Oysa iddia makamını temsil eden 7 numaralı koltukta bulunan Cumhuriyet Savcıları kürsüde, yani yüksekte bulunmaktadır. Bu öteden beri iddia ve savunma arasında acaba bir dengesizlik, güç eşitsizliği meydana getiriyor mu, getirmiyor mu şeklinde bir tartışma var. Dolayısıyla müdafiler, avukatlar genellikle 7 numaradaki koltuğun aşağıda, yani kendileriyle aynı seviyede olmasını iddia ederler. Tamamen temsili veya psikolojik bir durum olduğunu ifade edelim ama şu andaki düzenlemede gördüğünüz gibi 7 numarada hemen hakimlerin yanında Cumhuriyet Savcısı bulunmaktadır. Değerli arkadaşlarım, 8 numaralı alan zabıt katibinin bulunduğu alandır. Görüyorsunuz, bir bilgisayar yazmak veya kaydetmek için kullanılan bir bilgisayar. Hemen yanında da bir yazıcı yer almaktadır. Genellikle burada zabıt düzenlendikten sonra duruşma zaptını bu yandaki yazıcıdan çıktı almak suretiyle taraflara vermektedir. Ama şu anda UYAP sistemine geçildiği için ve kağıt tasarrufu dolayısıyla genellikle bu zabıtlar verilmemektedir. UYAP sistemi üzerinden temin edilmesi söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla pembe renkli, yani 8 numaralı alanın zabıt katibinin bulunduğu yer olduğunu ifade edelim.
Değerli arkadaşlarım, bir masa daha görüyorsunuz burada. Hemen dosyaların yanında bir masa. Burası aslında mübaşirin masasıdır. Mübaşir duruşmalarda genellikle oturmaz, ayakta durur. Gördüğünüz gibi burada hemen mahkeme heyetinin yakınında yer alır. Başkanın taleplerini yerine getirir. Başkanın uyarılarını taraflara iletir. Duruşmada düzenin sağlanması için aracılardan birisidir. Gördüğünüz gibi hemen kapıya da yakın oturmaktadır. Dolayısıyla dışarıyla, duruşma salonunun dışarısıyla da irtibatı kurmaktadır. Ama uzun süren duruşmalarda oturması gerektiğinde de o 9 numaralı zabıt katibinin hemen yanında bulunan masada oturması söz konusu olmaktadır. Değerli arkadaşlarım, 10 numaralı alan kürsüdür. Bu kürsüde zaman zaman tanıklar dinlenmesi söz konusu olabilmektedir. Veya bilirkişi raporu verilmişse ve bilirkişinin mahkemede dinlenmesine karar verilmişse bu kürsüde dinlenmesi söz konusu olur. Veya 3 numaralı alanda oturan sanıkların mahkeme başkanının talebi ve izni doğrultusunda burada 10 numaralı kürsüye gelmek suretiyle savunmasını yapması söz konusu olabilir. Ya da 1 numaralı alanda bulunan müştekinin, katılanın buraya gelmek suretiyle beyanda bulunması söz konusu olabilecektir. Değerli arkadaşlarım, şu anda görmüş olduğunuz görsel ise bir Asliye Ceza Mahkemesi duruşma salonu görseli. Burada fark edeceksiniz çeşitli Ağır Ceza Mahkemesi'nden farklı düzenlemeler söz konusu. Yine bu görselde 1 numaralı alanda, masada ve koltukta tıpkı Ağır Ceza Mahkemesi'nde olduğu gibi katılan müşteki veya müşteki vekili olan kişiler bulunmaktadır. Yine 2 numaralı alanda değerli arkadaşlarım sanık müdafi yani müdafiler bulunmaktadır. Burada görmüş olduğunuz kürsü sanıkların ifade verme aşamasında bulundukları yerdir. 4 numaralı alan. Değerli arkadaşlarım, kürsüye baktığınızda Ağır Ceza Mahkemesi'nden farklılıklar göreceksiniz. Burada görüldüğü gibi tek bir koltuk var kürsüde. Ağır Ceza Mahkemesi'nde olduğu üzere iki üye söz konusu değil burada, tek hakimin olduğu için. Ve yine şu anda bir başka farklılık, kürsüde Cumhuriyet Savcısı bulunmamaktadır. Yine 5 numaralı alan bir bilgisayar görüyorsunuz ve yanında yine bir yazıcı. Bu alanda yine zabıt katibinin bulunduğu alan. Değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz yine diğer görselden farklı olarak burada zabıt katibi yanında başka bir masa yok. Yani mübaşirler için ayrıca bir masa konulması söz konusu değil. Bu mübaşirlerle ilgili masa konusu bazı mahkemelerde olabilmektedir, bazı mahkemelerde olmamaktadır. Bu görselde görüldüğü üzere burada mübaşire bir masa verilmesi söz konusu değil. 6 numaralı alan olarak göstermiş olduğumuz alan değerli arkadaşlarım, burada seyirciler duruşmaya geldiğinde arka tarafta 6 numaralı alanın gerisinde bulunan koltuklarda yer almaktadırlar. Buralarda duruşmayı izleyebilmektedirler. Değerli arkadaşlarım, şu anda görmüş olduğunuz görselde Ağır Ceza Mahkemesi duruşma salonunun önünde duruşmaya ilişkin bilgilerin yer almış olduğu bir kağıt göreceksiniz. Bu meslek hayatında duruşmalara gittiğiniz müddetçe en çok göreceğiniz belgelerden birisi. Bunun üzerine duruşmaya giden avukatlar duruşmayı kaçırmamak için B harfi koyarlar. Bu B harfi buradayım anlamına gelmektedir. Bu görselde görmüş olduğunuz sulh ceza hakimliği görseli değerli arkadaşlarım. Sadece Ağır Ceza Mahkemesi veya Asli Ceza Mahkemesi ile karşılaşmayacaksınız. Yine duruşmaların özellikle tutuklama tedbirinin uygulanması noktasında sulh ceza hakimliği duruşma salonları da bulunmaktadır. Sulh ceza hakimliği duruşma salonlarında Asli Ceza Mahkemesi'ndeki düzen söz konusu değildir. Sulh ceza hakimliği duruşma salonlarında sadece savunma yapan şüpheli, tutuklamaya sevk edilmiş olan şüpheli ve onun müdafi, yine bir hakim, zabıt katibi ve mübaşir bulunmaktadır. Bunun dışında sulh ceza hakimliğinde katılana ait bir yer veya Cumhuriyet Savcısına münhasır bir koltuk bulunmadığını ifade etmiş olalım. Değerli arkadaşlarım, cübbeler üzerinde duracak olursak öncelikle bir ceza hakiminin cübbesi. Bu konuyla ilgili olarak resmi gazetede 24 Haziran 2016 tarihli resmi gazetede hakim ve savcıların resmi kıyafet yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair bir yönetmelik yapıldı. Çünkü artık Bölge Adliye Mahkemesi İstinaf Mahkemesi olarak göreve başladı. Bu yönetmeliğe bakacak olursanız değerli arkadaşlarım, ceza mahkemelerindeki hakimler ve savcılar için kırmızı, hukuk mahkemelerindeki hakimler için yeşil, idari yargı hakimleri için gri saten bulunur denilmektedir.
Dolayısıyla cübbelerin rengi bu şekilde olacaktır. Değerli arkadaşlarım, bir ceza hakiminin cübbesi kırmızı renkli cübbedir. Dolayısıyla bu kırmızı renkli cübbeyi kullanmaktadır. Cumhuriyet Savcısının cübbesi görselde göründüğü üzere yine kırmızı renktedir. Yalnız üzerinde şerit halinde sarı bir bağ bulunmaktadır. Avukatın cübbesi görüyorsunuz, sarı bir şerit şeklinde kırmızı yakaları yeşil ve siyahtan oluşan bir cübbe olarak karşımıza çıkmaktadır. Mübaşirlerin cübbesi daha önceki tarihlerde farklıydı. Şu anda farklı cübbe kullanmaktadır. Daha doğrusu farklı bir giysi kullanmaktadır mübaşirler.